İşte hodri meydan diyebilen örnek bir yüksek hakim. Peşinen söyleyeyim. Hukuk Fakültesinden sınıf arkadaşımın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımın başlığını doğru bulmadım. Gazetecilik mesleğinin içindeki bir insan olarak söylüyorum. Meslektaş dayanışması olarak kabul etmeyin. Günlük yüzlerce haberin girdiği internet siteleri, onlarca haberin yapıldığı gazetelerde, denetim azami seviyede yapılması gerekir. Buna peki derim. Ama sıfır hata mümkün değildir. Bir muhabir, bir konuyu yeterince araştırmadan haber yapması halinde, toptan bir medya grubunu hukuken sorumlu tutabilirsiniz de, vicdani açıdan sorumlu tutmanız için, bu hatada ısrar edilmesi gerekir. Bu çekincemden sonra, muhafazakar çizgideki bir yayın grubunda yer alan habere, sınıf arkadaşımın tepkisinden aktarımlar yapayım. Dün, mafya babalarına tatil harcamalarını ödeten yüksek hakimler yerine, nasıl hak ve adalet ölçülü hakimler gelmişler, görün. Dün aleyhinde bir iddia ortaya atıldığında suspus olan Yargıtay başkanlarının yerine, nasıl başkanlar gelmiş, görün. Bugünkü yargı sistemini, sanki dünden daha kötü imiş gibi sabahtan akşama kadar hedef haline getirenlerin, aslında amaçlarının bu dürüst hakimleri alaşağı etme olduğunu bilin. Yargıtay on birinci Hukuk Dairesi Başkanı, benim de dürüstlüğünden şüphe etmediğim, hak ve adalet duygusunu öncelediğinden, menfaat ile iş yapmayı boşverin, kimseye küçücük torpil yapmayacağından, hele hele kendisinin ismini birlikte asla anmayacağım o malum yapı ile yakınlığının kesinlikle olmadığını emin olarak söyleyeceğim Abdullah Yaman'ın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamanın ilk cümlesi şöyle. bin dokuz yüz seksen yedi yılında intisap ettiğim hakimlik mesleğimin son aşamasında, hasbelkader Yargıtay on birinci Hukuk Dairesi Başkanlığına seçildim. Mesleğimin başından beri herhangi bir güç odağına yaslanmadan tamamen hak ve adalet odaklı hareket ederek, kimsenin hakkını kimseye yedirmemek için azami gayret sarf ettim. Belki diyebilirsiniz ki, bunlar giriş cümlesi. Peki bu da, tüm devlet kadrolarında görmek istediğimiz samimiyet cümlesi. Kirlenmenin doruk noktasına vardığı zamane ortamında memleketi kurtaramasam da hiç olmazsa, kapımın önünü temiz tutarak, bir nebze olsun adalete güvenin tesisine katkı sunmaya çalıştım. Ve tevazu. Bunların hiçbiri meziyet değil elbette. Bir hakimin dürüstlükten dolayı paye kazanması kadar anormal bir şey olamaz. Dürüstlük işimiz farzı ayını, olmazsa olmazımız olmalı, değil mi? Lakin memleket o kadar kirlendi ki sıradan meziyetler bile övgüyle karşılanır hale geldi. Yazık ki ne yazık. on beş yıl öncesinde yirmi yıl öncesinde, kendisine yönelik eleştirilere bu rahatlıkta cevap veren bir yüksek hakimimiz var mıydı? Veya haklarını yemeyelim. Var ise kaç taneydi? Ve açıklamasının başlığındaki, bir gazeteyi toptan hedef alan ifadesine çekince koysam da, on birinci Hukuk Dairesi Başkanı Abdullah Yaman'ın sonuçta haklı feryadını, sizlere o feryada katılarak aktarmam bir borç. Dolayısıyla kimseden aferin alma beklentisi içinde olmadık. Lakin iftira üzerinden bedel ödetmeye kalkışmanın da bir sınırı olmalı. Her biri ayrı bir iftiraya tekabül eden ailecek infaz edilmenin bir haddi hududu olmalı. Değil mi? Bilmezler ki hayatımız bu neviden alçak, şerefsiz, namussuz müfterilerle mücadele içinde geçti. Allah'ın sonsuz rahmet ve kudretiyle hepsinin üstesinden geldik, elhamdülillah. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam mıyız? Dindar kimi gördüyse, hepsine salya sümük saldıran farklı çizgideki arkadaşlar. Bu ülkenin Yargıtay Başkanı, evindeki tadilatı mafya babasına masraflarını ödeterek yaptırmakla suçlandı. Ağzını açıp, iki kelime edemedi. Çünkü o haber gerçek idi. Şimdi ise, saçma sapan kurgularla, bir daire başkanına eleştiri getirildiğinde, haykıran, meydan okuyan, kendisine söylenilenin çok daha üstünde sertlikle cevap veren bir yüksek hakimimiz var. V. Üç kuruşluk makama oturmak için otuz takla atanların aksine. Alnının teriyle ve o malum yapının engellemelerine rağmen seçildiği Yargıtay'da, en yüksek meblağlı davaların bakıldığı dairenin başkanlığına seçilen hakim, açık açık gerçekleri anlatıyor. Başkanlığını yaptığım daire, nispeten büyük meblağlı ticari davalara bakmakla görevli. Bunun için kimi zamanlar, haksız talep ve beklentilere maruz kalsak dahi elimizin tersiyle geri çevirmesini bildik. Hemen hatırlatalım. Bu Yargıtay on birinci Hukuk Dairesi ekseninde, on on beş yıl öncelerinde, ne kırlı ilişkilere şahit olduk. Eski dönemin yüksek hakimlerinin oğullarının, hangi davalara, babaları üzerinden vekalet koyduklarına, sadece o bir sayfalık vekaleti koyarak ne yüksek vekalet ücretleri aldıklarına şahit olduk. Şimdi, o dairenin başkanı, bakın ne kadar net konuşuyor. Eğer geçmişinizde sizi bazılarının elinde rehin bırakacak süfli bir hayat bırakmadıysanız, duruş sergilemekte zorlanmıyorsunuz zaten. Ve bugün itibariyle, kendisi aleyhindeki haberlere de şu yorumu yapıyor Abdullah Yaman. Yegane neden haksız taleplere geçit vermememdir. Buraya nokta koyalım mı? Abdullah Yaman hakkında kim ne diyorsa, buyursun. Dürüstlüğünden emin olduğum bu yüksek hakim için, bel altı vuruşa kalkmayı bırakın, hangi yanlış uygulamayı kendisine isnat ediyorlarsa, bunu somut olarak anlatsınlar. Dikkat edin!
Topu taca atan bir hakim, bir siyasetçi, bir hukukçu yok karşınızda. Ve çağrısı net. Bahsi geçen haber içeriğinden sadece birini doğrulayın, istifa etmezsem şerefsizim. Peki siz hayat süren leşler, yarın öbür tarafta ne hesap vereceğinizi bir an olsun düşündünüz mü acaba? Haydi bakalım. Türkiye'de hukuk endeksi şöyle düştü, yargı bağımsızlığı şöyle bozuldu diyenler bana cevap versin. Sizler, bu kadar net, bu kadar açık, bu kadar kesin bir hodri meydan diyen, deme cesareti gösteren yüksek hakim ile eski dönemde hiç karşılaştınız mı? Hepsinde koca koca yanlışlar, suçlar, karanlık ilişkiler. Dolayısıyla, hodri meydan demeyi boşverin, cevap bile veremeyenler. En hafif deyimiyle, küçük küçük defolara sahip olanlar. Aman şunu kızdırmayayım, ne olur ne olmaz, yanlış işlerim ortaya çıkabilir korkusu ile, aleyhine suçlama yapanlarla bile iyi ilişkiler geliştirmeye çalışanların karşısında, soyadı gibi Yaman bir yüksek hakim. Ve hodri meydan bakın hangi üst seviyeye çıkıyor. Konu bir boyutuyla devlet aygıtını ilgilendirdiğinden ilgili tüm kurumlarını göreve davet ediyorum. Soruşturma açıp geçmişe yönelik tüm telefon H T S kayıt ve hesap hareketlerimle yoldan geçerken, tesadüfen yakalandığım iş yeri kayıtları da dahil olmak üzere, tüm kamera kayıt ve görüntüleri izlesinler. Bu alçakların haber adı altında paylaştıkları şeylerden zerresi dahi doğruysa, kamuoyu önünde hesap vermeye hazırım. Peki aksi çıkarsa ne olacak? Ben de şahitliğimi yapayım. Abdullah Yaman, bin dokuz yüz seksen bir seksen beş döneminde, hukuk fakültesini birlikte okuduğumuz bir isim. kırk yıl geçmiş. Avukatlık yaptığım dönem olsun, gazetecilik yaptığım şu anki dönem olsun. Ne ben onu ziyaret ettim, ne o beni ziyaret etti. Kıytırık avukatların, otel masraflarını ödediği ilçe hakimleriyle kırlı ilişkilerinin, birlikte tatil yapmalarının, sabah akşam birlikte olmalarının bile ifşa olduğu günümüzde, ben hukuk fakültesinden arkadaşımla kırk yıl içinde, görevi ilgilendiren bir konu asla olmaksızın, sadece üç veya dört defa telefonda görüşmüşüm. O da, çok büyük haksız isnatlara uğradığı dönemlerde, dahi bana şu şahıs şöyle yapmış diye bir özel feveranda dahi bulunmamış. Haydi bakalım. Günümüzde medyada aleyhine haber yapılan kim var ise. Hem hedef seçilenler, hem de hedef seçilenlerin yakınları, bu netlikte şahitliklerini yapsınlar da görelim.